Dünyayı bırakıp gideceksin. Bir zamanlar ülkenin birinde bir boksör yaşardı. Yumruğuyla para kazanması imkansız olduğundan karnını doyurmak için çamur taşırdı. Yoksulluğun yükü altında ezilir, bir parça ekmek için ne iş olsa yapardı. Kimi zaman coşar, zebunları öldüren felekle savaşır, kimi zaman da talihine küser ve umutsuzluğa düşerdi. İnsanların zenginliğini görür, geçim rahatlığını seyreder, boğazında bir şeyler düğümlenirdi. Bundan daha acı hayatı kim yaşamıştır diye kendi kendine söylenirdi zaman zaman. İnsanlar tas tas bal şerbeti içiyor, kuzu ve tavuk etiyle doyuyorlar. Bense çoğu zaman bir parça kuru ekmeğime katık edecek tereyi bile bulamıyorum. Adalet gözüyle bakılınca benim çıplak kalıp kedinin kürk giymesi doğru mudur? Ne olurdu çamur işiyle uğraşırken bir gün elime ayağıma bir altın küpünün sapı takılsaydı, felek cilve gösterip kucağıma bir servet düşürseydi, ben de rahatça yaşasaydım, murat sürseydim. Günlerden bir gün toprağı kazarken eline dişleri sökülmüş bir çene kemiği takılıvermiş. Kemik dile gelmiş ve adama yoksulluğa dayanmalısın demiş. Yarın toprağa gireceksin, toprak olacaksın. Ağzın tıpkı benimki gibi bir şekle dönüşecek. Sonun böyle olunca ha şeker kamışı yemişsin, ha ciğer kanı içmişsin. Ne fark eder? Çene kemiği sözleriyle sarsılan adamın yüzündeki sıkıntı dağıldı. Üzüntüsü yitip gitti. Kendi kendine ey akılsız nefsim dedi. Yoksulluk yükünü taşı, kendini öldürme. Başının üzerine yük de taşısan, şan ve şöhret de gezdirsen sonu ölümdür. Sevinç de üzüntü de sonsuz devam etmez. Geriye kalan iyi işler ve iyi hatıradır. Ey padişah! Ne saltanat ne taht kalır. Senden geriye sadece yaptığın bağış kalır. İyilik yapmaya çalış, sana ancak bu kalır. Bazı yüzlerin kara, bazılarının beyaz çıkacağı günü düşün. Gücüne, tacına ve tahtına güvenme. Buyruğundakilere dayanma. Senden önceleri de geldi geçti, senden sonrakiler de gelip geçecektir. Doğru insan dinin buyruklarına göre uygun hareket eder. Tüm çabası buna dönüktür. Saltanatın dinin ruhuna uymalı, adaletle ve güzellikle iş görmelisin. Madem dünyayı bırakıp gideceksin, sahip olduğun serveti yoksullara pay et. Sadi de böyle yapıyor, altın olmadığı için söz incileri saçıyor.